Ödemiş'te kaliteli ve ekonomik hizmet anlayışına öncülük eden Yıldız Market 3. şubesini Ödemiş'te Süleyman Demirel Mahallesi 1037 Sokak'ta açtı. Seçkin davetlilerin katıldığı açılışta renkli anlar yaşandı.
Arkadaşlar, bu üçüncü şubemizde Sedat kardeşimize iş hayatında başarılar dileriz. Efe Konut halkımıza ve Ödemiş halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
Olsun. Bu marketlerin önemi çok büyük. Mahalle bakkalımız çok önemli bizim için. Aslında gidiyoruz, marketlerde alışveriş yapıyoruz ama onlar bize bir tane ekmeği bile parasız vermiyorlar. Buraların önemini bilelim, buralardan alışveriş yapalım. Bu arkadaşımızın kıymeti çok önemli bizim için. Biz mahalle bakkalımızdan alışveriş yapmayı her zaman benimsememiz lazım. Pandemi dönemi bize çok şey öğretti. Telefon ediyoruz, evimize kadar getiriyorlar. Bir telefonla her şeyi evimize getirebiliyorlar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, bol kazançlar diliyorum. İnşallah daha da büyük şubeler açalım.
Sevgili ilçe koordinatörüm, DEVA Partisi ilçe başkanım, sevgili Süleyman Demirel Mahallesi muhtarım, Oda Başkanım Hülya Çavuş, diğer esnaf kardeşlerimiz, sevgili mahalleler, değerli alışarlar, kurcuvalar, onları görüyorum sizleri. Hepiniz Sedat kardeşimizin açılışına geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Açılacak olan bu üçüncü Sedat kardeşimizin üçüncü şubesi oluyor. Zaten Sedat piyasayı biliyor ve iş konusunda da tecrübeli bir arkadaşımız, kardeşimiz. Ben yıllardır tanırım Sedat'ı. Yaptığı her işi de iyi yapar, güzel yapar. Ben üçüncü şubenin de ona hayırlı olmasını, Ödemiş'imize, Süleyman Demirel mahallemize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii pandemi koşulları, demin Hikmet Başkanım da bahsetti. Şartlar zor, ağır. Esnaf için, ben de esnaf kökenli biri olarak esnaflık gerçekten şu anda şu koşullarda pandemi sürecinde çok zor. Ama şu da, bizim esnaf kardeşlerimiz hepsi bu süreci hep beraber el birliğiyle aşacağımıza inanıyorum ve aşıyoruz zaten. İnşallah maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat ederek burada bol, bereketli alışverişler olur. Her şey gönlünce olur. Her şey çok güzel olur. Ben 3. şubemizin açılışınızı sizlerin huzurunda hep beraber açılışınıza davet ediyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı, uğurlu olsun.
Biliyorsunuz 2 yıldır çok kötü şartlar yaşadık. Ekonomik kriz yaşadık. Bizim oda olarak en büyük sloganımız yerel esnafımızdan alışveriş edin. Sedat kardeşimiz 3. şubemiz hayırlı uğurlu olsun.
Açılışını Belediye Başkan Yardımcısı Özay Kaptan'ın yaptığı Yıldız Market işletmecisi Sedat Yıldız, ekonomik fiyatlarla Ödemişlerin hizmetinde olacağını ifade etti. Siz tanıyabilir miyiz?
Sedat Yıldız, Yıldız Marketler sahibiyim.
Nasip oldu, bugün 3. şubemizi açtık. Geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. İlk şubemizi 2017 yılında Anafartalar Mahallesi'nde, Anafartalar İlkokulu'nun karşısında açmıştık. Bir yıl sonra ikinci şubemizi Atatürk İlkokulu'nun yanında İnönü Mahallesi'nde açtık. Nasip oldu, bugün 3. şubemizi Süleyman Demirel'de, güzel bir mahallede, güzel bir şubeyle açılışımızı yaptık. Sizler de geldiğiniz için halkımızdan, müşterilerimize çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Fiyatlar nasıl olacak Sedat Bey?
Fiyatlarımız şu anda çok ekonomik, çok uygun. Zaten piyasanın şartları da her gün hemen hemen fiyat değişiyor. Biz hem yeni olduğumuzun bir marketi ve bu mahallede kendimizi kanıtlamamız için fiyatlarımız da şu anda çok uygun. Ve zaten müşterilerimiz geldiğinde de bunu çok rahat bir şekilde görecek. Güzel indirimler yaptık. Mağazamızı da güzel yaptık. Elimizden geldiği kadar bu mahalleye hizmet etmek için uğraşacağız.
Şubelerin sayısı artacak mı?
Nasip oldu. Şu anda 3. şubemizi açtık. Tabii hedefimiz var daha. Önümüzdeki dönemlerde bakacağız artık inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.